Dik koordinat düzleminde verilen ABCD karesi saat yönünde bir miktar döndürülmüş C üssü köşesinin koordinatları isteniyor. Önce verilen bilgilere bakalım. 3, 12 topladığımız zaman 15 eder. Dikdörtgenin kısa kenarıdır. Şurası da 9 olur. 9, 12, 15 üçgeni. Alfa, teta diyelim. Şu açımız 90 derece. Şurası teta kadar, şurası da alfa kadardır. İki üçgene dikkat edin arkadaşlar. 3, 4, 5'in katı olduğu için 90 derecenin karşısı da 25 olmalı. Şurası zaten 5 birimde. 5 ile 25'i toplarsak 30 birim elde ederiz. Dikdörtgenin uzun kenarı. C'den dik indiriyorum. Şuraya L noktası diyelim. Bakın şurası teta, şurası da alfa kadardır. İki üçgene bakalım. Benzer üçgenlerdir. Bakın hipotenüsler oranı 15'e 31 bölü 2 olduğu için alfanın karşısı 9, alfanın karşısı 9'un 2 katı 18, teta'nın karşısı 12'nin 2 katı 24. C üssü köşesinin koordinatları 30,24'tür. Bize toplam sorulmuş. O zaman 30 artı 24 eşittir 54 buluruz.